Herkese tekrar selam. on bir Mart Pazartesi gününden beş tane maç seçtim. Hızlıca onları vereceğim. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Hafta sonu verdiğimiz maçların, yani on maçın sekizi tuttu. Bence yüzde seksen çok önemli bir başarı. Yatan maçlarda zaten Milan'a karşıtı gol var demişiz. Milan kazanmış, Empoli atamamış. Leverkusen maçına iki buçuk üst demişiz. Leverkusen iki sıfır kazanmış ve Leverkusen maçında adamlar uzatma bile vermiyor. Yani alta bağlamışlar. Şimdi o maçları da Leverkusen ve Milan kazanır desek zaten onda on olacak ama oranları düşük olduğu için biraz yüksek oran arıyoruz. O maçlarda o yüzden yattı. Hafta sonu gayet başarılı geçti. Şimdi pazartesiden ilk maçım Gaziantep Beşiktaş maçı. Antep düşme potasında hocası değişti. Selçuk İnan gibi bir adam geldi. Selçuk ne kadar winner bir adam herkes biliyor. Şimdi Antep bence bugün Beşiktaş'a kaybetmeyecek. Ama çok riske girmeyeyim diyorsanız, çünkü Antep'in oranı üç kırk çok yüksek. Hani ne olur ne olmaz. Bence karşılıklı gol var olur çünkü Beşiktaş'ta da Semih falan var. Semih Kılıçsoy. İlla ki bir gol atar Semih bugün. Gaziantep'te, Beşiktaş'ta bence bugün gol atar. Karşılıklı gol var oranı bir yetmiş dört. Birinci maçım bu. İkinci maçım Arap maçı. El Nasır'la El Ain rövanş maçına çıkıyor. İlk maçı El Ain bir sıfır kazandı. Şimdi ben Arap Ligi'ni takip etmiyorum. Çok da sevmiyorum. Ama bu lig genelde üst biten bir lig. İlk maç bir sıfır bitmiş ama bu sizi yanıltmasın. Bence bu maç bol gollü geçecek. iki buçuk üstün oranı bir kırk bir bence denenir. El Nasr El Ain maçı bir kırk bir, o da Ronaldo'nun hayrına. Bu maça iki buçuk üst geçiyorum. Üçüncü maçım İngiltere'den Chelsea ile Newcastle. Newcastle'dan bütün videolarda bahsediyorum neredeyse. Yani Newcastle'ın bütün maçlarını almaya çalışıyorum videolara. Newcastle acayip gol atan gol yiyen bir takım bu sene. Çok da iyi takım var. Newcastle'ın bu sene Premier Lig'de gol ortalaması üç nokta sekiz. Yani Newcastle maçlarında neredeyse her maç dört gol olmuş. Chelsea'ye bakıyorsun. Chelsea iyi değil, durumu kötü ama Chelsea de aynı şekilde çok gollü, gol atan, gol yiyen bir takım. Onların da gol ortalaması üç nokta dört. Yani bu adamların, Chelsea ile Newcastle'ın toplam gol ortalaması bu sene üç nokta altı. Yani bu ne demek? Bu maçta üç gol olacak. Yani oranı beğenirsin beğenmezsin bilmiyorum ama ben bu maça iki buçuk istiyorum. bir otuz yedi açmışlar. Gayet güzel denenebilir. Dördüncü maçım İtalya'dan Lazio ile Udinese. Yani şimdi bülten kısıtlı olduğu için mecburen veriyoruz bu maçları. Yani bu maç pazar günü olsa ben Lazio Udinese maçıyla alakalı konuşmam. Klasik İtalya maçı ne olacağı belli olmaz. Bence iki üç gol aralığında bitecek ama benim tercihim başka. Eğer böyle maçlarda, ya benim fikrim bu. Eğer Lazio Udinese maçında illa gol olacaksa ilk yarı mutlaka bir tane olur. Oranı da bir kırk fena sayılmaz. Lazio Udinese maçına ilk yarı sıfır buçuk istiyorum bir kırktan. Son maçım İspanya'dan. beşinci ve son maçım pazartesiden seçtiğim. Almeria ile Sevilla oynuyor. Şimdi Almeria'nın koca sezonda galibiyeti yok. Zaten küme düşmüş. Onu herkes biliyor. Şimdi Sevilla'ya bakıyorsun, onlar da kötü. Yani küme düşme potasından bir iki puan yukarıdalar. Şimdi eğer Sevilla ligde kalacaksa, ki Sevilla'da nasıl topçular olduğunu biliyoruz. Nasıl büyük topçular olduğunu biliyoruz. Bence ligde kalacak, kalması gerekiyor yatırımlardan dolayı. Şimdi Sevilla bu maçı kazanamayacaksa eğer küme düşsün yani. Eğer Sevilla bugün Almeria'yı yenemiyorsa bence küme düşsün. Ben o yüzden hani Sevilla'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bir de zaten Sevilla son maçlarda iyi gidiyor. Son beş maçın üçünü kazanmış, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış. Oranı yüksek sadece. Yani Sevilla'ya iki on dört açmışlar. Bence yani Sevilla bu maçı alır. Biraz yani bir nefes alır. Ben buradayım der. Kümede kalmayı garantiler gibi düşünüyorum. Almeria Sevilla maçına maç sonu iki diyorum. iki on dört oran açmışlar. Gayet iyi. Yani pazartesi beş maç seçtim. Onları anlattım. Ben yani pazartesi ve cuma bence kimse kupon tutturamaz. İlla ki bir maçı ters bitiriyorlar. Ben yine bu arada özet geçeyim kaçıranlar için. on bir Mart iki bin yirmi dörtten beş maç seçtim. Gaziantep Beşiktaş karşılıklı gol var. El Nasır El Ain iki buçuk üst bir kırk bir. Chelsea Newcastle iki buçuk üst bir otuz yedi. Lazio Udinese ilk yarı sıfır buçuk üst bir kırk. Almeria Sevilla maç sonu iki, iki on dört. Hani bu maçların hepsini oynayın demiyorum. Bu maçlardan kafanıza yatanları seçin. Sizin de maçınız varsa kombin yapıp oynayın ama pazartesi ile cumaya çok yüklenmeyin. Açıklama kısmına diğer adreslerimi bırakıyorum. Twitter'da, Instagram'da, işte Telegram'da. Oralara da katılmayı unutmayın. Bu gece hafta içi maçlarıyla alakalı yine videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.